Vallahi. Hakkınızı helal edin arkadaşlar yani.
Erzurumspor Futbol Kulübü'nde yeni yönetim arayışları devam ediyor. Geçtiğimiz aylarda Erzurum Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanı Tuncay Atasever Erzurumspor Başkanlığı'na aday olduğunu duyurmuştu. Ancak başkanlık arayışında hedef şaştı. Oklar M N G Yönetim Hizmetleri Genel Müdürü Aydoğan Süer'i göstermeye başladı. Aydoğan Süer hakkında çıkan iddialara net yanıt verdi. Başkan olmayacağını ancak destek vereceğini söyledi.
Son iki yıldır, üç yıldır benim adım gündeme geldiğinden bu yana hiçbir şahıs Aydoğan Bey direkt böyle bir adaylık sürecini kendi başlattı diyemez. Hiç konu, başka bir konu konuşuyorduk. Erzurumspor Başkanlığı'na Tuncay Atasever aday olacakmış dedi. Ben de orada dedim ki Tuncay Başkan oluyorsa bütün basına açıklayabilirsiniz. Aydoğan Süer arkadaşı olarak, dostu olarak destek olacak demiş. Elinizi vicdanınıza koyan biri olarak, arkadaş dediğimiz, dost dediğimiz birinin makamına talip olmak bize yakışır mı? Bizde yakışmaz, bizim adamımızda yok böyle bir şey. Ben ilerideki zamanda, bugün başkan olarak belki koltukta olmayacağım. Ama yarın, bu şu demek değildir ki biz yarın Erzurumspor'la ilgilenmeyeceğiz. Erzurumspor'la ilgili bütün kapaklarımız kapalı anlamına gelmiyor bu. Bugün olmaz, üç ay sonra, beş ay sonra bize bir görev düşer. Taşın altına elimizi sokmaya hazırız.
Süer sosyal medyaya yansıtılan haberlere ise sert tepki gösterdi.
Bir eski fotoğraf yayınlanıp Aydoğan Bey tahtayı açacak, önemli bir yönetimde gelecek açıklaması yaptı. Ağızdan çıkmayan sözü birilerinin algı yaratmak için bunu yapacak, tahtayı açacak, efendim çok ciddi bir sermayeyle gelecek sözü birileri tarafından neden yazılır, neden yaptırılır?
Aydoğan Süer, Erzurumlulara da desteklerinden ötürü teşekkürlerini iletti.
Niyeti hayır olanı da ezdirmeyelim. Bu sadece Aydoğan Süer olarak söylemiyor. Ama bizi bu kadar Erzurum'u itibarsızlaştırmayalım. Sahipsiz, borç batağında, kimse yok. Yok, Allah'a çok şükür Büyükşehir Belediye'miz kulübü her anlamda güçlü tutuyor ve ayakta tutuyor. Kulüp belli dalgalanmalar geçirmiş olabilir. Soğuk rüzgarlar geçirmiş olabilir. Ama tecrübeli bir Erzurum var. Erzurum halkı var, Erzurumspor var. Ben inanıyorum ki bu takım biraz dokunuşlarla, biraz birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiğinde Süper Lig'de çok rahat başarılı olacak bir takım. Ama onda da kimsenin tereddütü olmasın ki biz Erzurumspor için ve Erzurumlar için fazlasından çok gereğini yaparız. Bugünkü konuşmada Sayın Başkan, şimdi gel kulübü sana güvenebiliriz, teslim edebiliriz, sana inancımız tamdır sözü beni çok mutlu etmiştir. Allah razı olsun aramızdan bazı gazeteci arkadaşlarımız doğum yeri Adana olan ama aslen bizim olan sözü beni çok böyle heyecanlandırmıştır.